Son safkanda kulvarındaki yerini alıyor. Start verildi ve Gazi koşusunun 85.si başladı değerli yarışseverler. Seyircilerin yoğun alkışları altında ilk 100 metrelik bölüm geçiliyor. 3 numaralı Argüner çıkışta 3 boy kadar kaybetti. İlk metreler geçirirken 4 numaralı Baştacım numarayı aldı. İç kulvarda Time to Dance var. Hemen dışından Unforgettable üçüncülüğe sarktı. Bu üçlünün 1,5 boy kadar gerisinde ilk 400 metre geçirilirken Arcobaleno dördüncülükte. Hemen içinde Dedem Kara var. 2 metre startı geçirirken bariyer dibinde 17 numaralı White Ram'i izliyorum. Hemen dışında buralarda 6 numaralı Deluxe de kendini gösterdi. Gazi koşusunda 1800 geçirirken koşunun liderliğini 16 numaralı Unforgettable aldı. Farkı 2 boya kadar taşıdı. Ekürüsü 4 numaralı Baş Tacım ve 2 numaralı Arcobaleno 2 ve 3 olarak takipteler. Onların 1,5 boy kadar gerisinde 4. Time to Dance'i izliyorum. 1600 geçirken 3 boy kadar geride Dedem Kara, hemen sağrısında 22 numaralı Şeker Remzi'ye, bariyer dibinde 17 numaralı White Ram. Onun dışında 12 numaralı Rio de Janeiro 1,5 boy kadar geride, ortada Anatoly. Hemen içinde 15 numaralı Tough Guy, dışlarında This Is It, onların 1,5 boy kadar gerisinde Duty Free, 1 boy kadar geride Symphony, 1200'e doğru giderken Symphony'nin 1 boy kadar gerisinde Ham 5, hemen sağrısında Zincir Kral, onların dışında Best of Müge, 1 boy kadar geride 1200 geçirken bariyer dibinde Little Gangster, Little Gangster'ın 1 boy kadar gerisinde dış kulvarda Electra, 1,5 boy kadar geride Duty Free, onun hemen dışında Don't Stop Me, 3 boy kadar geride 20 numaralı Ladies First ve onun da 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Argünan sırasıyla 85. Gazi'de son viraja doğru yaklaşıyoruz. Koşunun liderliğini 14 numaralı değerli yarışseverler Time to Dance alma çabasındaki bunu başardı. Hemen dışında 12 numaralı Rio de Janeiro izliyorum. Bu iki safkan arasındaki müşterek liderlik mücadelesiyle son viraj yönelmek üzere. Üçüncülükte kaldı Unforgettable. Geriden 2 numaralı Arco Baleno'nun bariyer dibinden White'in çabalarıyla son düzlüğe doğru yaklaşıyoruz. 14 numaralı Time to Dance son düzlüğü rakiplerinden önce gördü. Dışarıdan 1 numaralı Anatoly'nin çabalarını izliyorum. Aralardan yol bulma uğraşındaki isim 2 numaralı Arka Baleno, onların dışından Elektra kendini gösterdi. Dizizit de var. Bariyer dibinden Hambeş yürümeye çalışıyor. Şimdi Anatoly ön plana çıktı. Liderliği aldı. 200'e doğru giderken 3 boyluk fark yapıyor. İç kulvardan White'nin, ortadan Hambeş'in, dışından dizisinin çabaları var. Aralardan Little Gangster'a gelmeye çalışıyor. Ancak son metreden geçirirken Sayın Osman Atlat'ın 1 numaralı Anatoly'siyle Gazi Kupası arasında sadece 50 metre var. 1 numaralı Anatoly kazanıyor. 85. Gazi 1 numaralı Anatoly'ye gitti. 10 numaralı Hambeş ikinci olurken 11 numaralı Little Gangster ve Tough Guy'da üçüncülük için yakın arayla bitirişini geçiyorlar. 85. Gazi'yi Sayın Osman Atlat'ın 1 numaralı Anatoly'si Halis Karataş'la kazandı.